Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator oynayacağız.
Abi sen dün video attın mı?
Dün mü?
Hı hı.
Bugün attım. Dün.
Bugün atıyoruz değil mi şu an?
Her gün geliyor.
Arkadaşlar yarın atalım çünkü yarın şey diye otuz Ağustos Zafer Bayramı'ydı. Onun için atmadık.
Dün mü? Dün attım lan, ben bilmiyorum ki.
Attın mı?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar galiba atmadık. Ama sen yüklendi mi?
Hiç tane karşı.
Bekle ben tuvalete gideyim.
Yapar. Tamam. Ne oldu şimdi abi? Karakterler. Hmm, bu ne? Oğlum ben hiçbir şey bilmiyorum. Karakterlere git. Sonic Rare. Pek kilit düşman. Tamam. Sonic'e devam edelim o zaman. Eren'in yanına koşuyorum. <laughs> Yeah. Bu bak, bu özelliği sevdim. Enerjimizi ama alıyor. Ananı sikeyim, altıma sıçtım. Sesi kes lan. Dokuz. Sana yanına gideceğiz. Eren. Oğlum hadi oyna lan. Amına koyayım ya. Hadi Eren. Amına koyayım. Yüklenmedi mi, oynanmadı, ne oldu? Hala bekliyorsun kankam. Bak gerginim ha. Oynasana.
Peki.
Hadi yere bak, Knuckles'a gideceğiz şimdi bak. Knuckles bak, görüyor musun bak? Knuckles'ı görüyor musun bak, oraya gideceğiz işte. Kaç dakika olmuş?
Bakayım sen neredesin?
Senin sayende tam iki dakikamı harcadım.
Nerede Knuckles? Hadi gel.
Gidiyoruz.
Ama benim yüklenmedi ki.
Hmm, Eren gel şuradan gideceğiz.
Yok ama.
Sen çıktı mı lan?
Sen yine gel.
Oha uçtum.
Çok güzel.
Sen köpek olmadın yani.
Niye kafan çarpınca ölmüyorsun? Böyle ağır oluyor.
Çok garip isteklerim var Eren, sana doğru söylüyorsun.
Bırak.
Nasıl satayım sana? Burada beyler telefonun şarkısı çok güzel lan.
Bence.
Baba herkesin evinde olmuş Dubai, Dubai. Abi dur dur dur. Neyse devam ettir daha iyi. La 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 la. Falan bir şarkısı var ya, öyle bir şarkı.
Hayır onu duydum ben.
Baba gider suikast yapar. Herkesin dibine dilinde olmuş Dubai, Dubai. Ben de götürdüm manitayı. Abi dur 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 lan. Neyse devam ettir daha iyi. La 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 la. Var ya.
Sen oradasın, bekle. Abi ben, ben nasıl senin yanına geleceğim şimdi?
Ben seni. Geleceksin işte, ne bileyim abi.
Sen buradan gittin mi?
Geçsin oğlum.
Aha sen de buradasın.
Lobide geçiyorsun.
Ama sen de buradasın.
Suikast yapar ya.
Abi ben ben ben.
Baba gider suikast yapar. Herkesin dibinde olmuş Dubai, Dubai. Ben de götürdüm manitayı. Bok.
Abi ben ne diye ben buna basınca olmuyor?
Bak şuna bak sen.
Hı?
Oğlum sen suyun içindesin. Neredesin lan? Bak burada olmaz tabi bak. Yok ben anında basarsan olmaz. Güçsüz buraya bir şey var. Ha. Ben buradan çıkamam.
Güç kaç olunca gidi yaparız?
Yüz... Hemen basmayacaksın işte. Makasa benziyorum ya. La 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 la.
Sen neredesin ki?
Neyse şurada mısın? Aa sen şuradasın lan.
Ama ben suda değilim.
Oyun bozuk.
Bak çıkıp gireyim mi?
Sıfırlayabiliyor musun? Sıfır.
Evet.
Tamam sıfırla. Aldım lan. Al. Ben gidiyorum lan.
beş tane şey. Ben bunu almak istiyorum. Nasıl alabilirim?
Abi ben diyorum ya sana.
beş dokuz yüz. Bu ne? Ha, şuna bak.
O ben sana dedim bunu bilmiyorum.
Ha.
Bak ben benimki olmuş.
Skill oyunlarını açık olsun. Ben de götür. Ananı satayım senin ben. Böyle bu çocuğun
Ne misin?
Bir daha çık, bir daha gir.
Ben mi? Sen şey yapıyorsun.
Eşyaları toplamak lazım oğlum. Aa, ücretsiz hediye. Kurtar. Ne çıkıyor? Orta. Ha, orta çıktı.
Sen sesin sıfır mı?
Döndürebiliyorum. Tamam abi. Dönüş tamam, bir dönüş. Dönüş. Spin. Tamam, dönüyor. Karakter çıkarsa. Aman satayım. Neyse. Neyse satayım.
Aha yüklendi.
Eren iki milyon da güzel. Ne olur satayım. iki milyon T L var.
İki milyon çok.
<laughs> Wow. Vay benim ama. La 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 la. La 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 la.
Karakter bir tane yazdım üstüne. Sen neredesin şu an abi?
Tamam. Ha ben de bilmem nerede olduğumu. Ölde miyim? Neredeyim? Gölde miyim? Evinin amında mıyım? Bilmiyorum vallahi şu an. Aa. Aa, mıknatıs alabiliyormuşum artık. Neyse gidelim. Ama seni bekleyeceğim.
Ama Knuckles'ı nasıl alacağım?
Benzin biraz daha kasacağım.
Knuckles'ı nasıl alacağım ben abi?
Yani bak öncelikle şunlardan toplaman lazım. Bir de bak Eren, bak şunlardan görüyor musun? Şunları görüyor musun?
Hmm.
Onlardan toplayacaksın. Bir de şu çember olanları görüyorsun.
Hmm.
Onlardan beş tane yap bana verdi. Bir de on yirmi seviye olman lazım. O kadar. Sanmıyorum öyle.
Ben altı seviye.
Hızlı oyna o zaman. Neyse kaç dakika video oldu? dokuz dakika, üç dakika video o zaman. Abi yapma ya. Vallahi ben bunu yapamam ya. Ben buna katlanamıyorum ama ya. Ben bu...
Abi tek iki yüz elli, iki yüz elli tane büyük toplamamız lazım.
Senin.
Hı?
Sen toplamışsın o zaman.
Ya ben toplamadım.
Her şeyi toplamışsın. Yerleri toplamışsın diyorum.
Ne?
Yerlerini toplamışsın diyorum. Karakterlere gidelim. Knuckles olduk şimdi. Knuckles'ına bakma. Oh my god. Uçuyorum. Ve tamam, bu olduğunu biliyordum.
Abi beş tane gökyüzü yer.
Aa, Rare bu çıktı. Ben hiç bilmiyorum bunları. Dedim ya Eren ben gidiyorum. Gitmiyorum şu an. Bakalım. Ama bu dünyadan gitmek lazım artık yani. Bunu satayım? Her seferinde bu oluyor artık yeter. Bas lan. Çok yaşa. Güç gösterisi hocam. Ne bekliyorsun?
on bir seviye oldu.
Hadi bakayım. Hadi herkes artık beklesin. Tamamdır. Kaç seviye oldu?
On, on.
Hmm, iyidir.
Sen kaç seviyesin?
Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hemen geliyor. Bay bay.